Merhaba. Ders notları bir süredir isteniyordu. Ben de ders notlarını nasıl paylaşacağımı bilmiyordum. Yani karar verememiştim. Paylaşıp paylaşmamaya da. Biraz da fazlalar açıkçası. Şimdi şöyle bir çözüm buldum. Bir işe yarayacak mı bilmiyorum. İster misiniz? Patreon'da bir sayfa açtım ve oraya yüklüyorum. Yani yüklemeye başladım. Daha iki tane falan yükledim. İlk 7 videonun ders notları. Şimdi Patreon'da iki seçenek var. Birisi direkt satın alabilirsiniz bir PDF'i ya da üye olabilirsiniz. Ve ben minimum tutarları girdim. Bir ürün için minimum 3 dolar diyor. Bir abonelik için de minimum 5 dolar demiş. 5 dolar aylık ama istediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Ben yüklemeye başlıyorum. Ya başladım işte. Olabildiğince yükleyeceğim. Eğer işinize yararsa linki her videonun altına koymuş olacağım. Şu anda yapıyor olmalı öyle bir şey. Videoların isimlerine göre giriyorum. İşte 6 ve 7. videonun ders notları falan gibi oradan bulabilirsiniz. PDF halinde indirebilirsiniz oradan. Umarım işinize yarar.